Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Çiloğlu Ortaokulu Teknoloji Tasarım Öğretmeni Ender Evirgen. Bu haftaki akıl ve zeka oyunlarında sizlere reversi oyunu anlatmaya çalışacağım. Reversi oyunu sekize sekizlik toplam altmış dört adet kareden oluşan bir oyun tablasından meydana gelmektedir. Her oyuncumuzun otuz ikişer tane taşı bulunmaktadır. otuz iki taşımızın bir yüzü siyah, bir yüzü beyazdır. Her oyunda olduğu gibi bu oyunda da siyah renkli taş oyuna başlar ve bu kurayla belirlenir. Oyuna başlamak için öncelikle oyun platformunun tam ortasında dört kareye iki tane beyaz ve iki tane siyah çapraz gelecek şekilde yerleştirilir. Yani oyuncularımızın oynaması gereken otuzar taşı bulmuş olur ellerinde. Oyunda amaç rakibin taşlarını kendi taşlarınızın arasına almak ve kendi taşlarınızın rengine çevirmektir. Ve oyuna siyah taşlı başlar demiştik. Oyundaki amaç ne demiştik? Rakibin taşlarını kendi taşlarınızın arasına almak ve rengini kendi taşınızın rengine çevirmek. Ben siyah pulum, siyah pulu, beyaz pulu siyah pulların arasına almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane siyah pulun arasına bir tane beyaz var ve ben bu taşımı siyah pul yapıyorum. Rakip olarak da beyaz taş olarak oynayayım. Nereye oynayabilirim? Buraya oynayabilirim. Buradaki siyahı beyaz yapmak için çapraz kullanabilirim. Beyaz yapmak için. Buraya koydum. Şimdi arasına bir tek bu siyah taşım var ve çeviriyorum. Tekrardan beyaz oldu. Sırayla devam ediyoruz. Şimdi siyah taşımın hamlesini görelim. Siyah taşım isterse buraya koyabilir. Bunu siyaha çevirmek için beyazı buraya koyabilir. Bunu beyaza çevirmek için siyah, beyazı siyaha çevirmek için buraya koyabilir. Siyaha çevirmek için. Hiçbir zaman taş çevrilmeyen boş bir hamle yapılamaz. Mesela siyahımı buraya koyaraktan bunun karşılığında herhangi bir siyah olmadığı için iki siyah arasında kalmadığından ve beyazları çeviremeyeceği için böyle bir hamle yapamaz.
Bir diğer kuralımız da boş karelerin taşlardan aralarında boşluk olacak şekilde yerleştiremeyiz. Nasıl? Bu şekilde buraya koyup hamle yapmasını bekleyemeyiz ya da bu şekilde koyup hamle yapmamızı bekleyemeyiz. Çünkü tekrar ediyoruz, revers oyunumuzdaki ana kural muhakkak taşımızı yerleştirdiğimiz zaman pullarımızı, taşlarımızı çevirme olanağımızın olması gerekiyor. Eğer taşlarımızı çeviremeyeceğimiz bir hamle ise, boş karelerden, uzak karelerden aralarda boşluk kalacak şekilde ise ya da taşımızı koyduğumuz pulun rengin aynı rengimizde karşılığı yoksa bunlara hamle yapamayız. Şimdi size platformda e, bazı hamleleri gösterebilmek için hazırlıklar yaptık. Bir taşı koyduğumuz zaman sadece bir yönde değil, aşağı yukarı, sağ sol veya çapraz şeklinde aralarında bulan, bulunan bütün taşlarımızı çevirebiliriz. En son hamlemizi buraya yaptık. Bunun karşılığında beyaz var. Beyazın arasındaki siyahımı beyaza çeviriyorum. Buna bakıyorum, çaprazda burada bir siyah var. Bunu çevirebiliyorum. Tekrardan bakıyorum, iki beyazımın arasında bir siyah var. Bunu çevirip beyaz yapabiliyorum. Ve oyun sırasının siyaha geçiyorum. Hamle siyahımız siyah, siyaha geçmişti. Siyahla devam ediyoruz. Şimdi bunu siyahı buraya koyduktan sonra karşılığına baktığımız zaman bir burada siyah taşımız var, bir burada siyah taşımız var. Ama biz ilk siyah taşı kendimize alacağız. İkinci siyah taşı alıp buradaki beyazı çeviremiyoruz. Yani tek çevirebileceğimiz taş buradaki beyaz taşı siyah yapmak. Buraya kadar gidemiyoruz. İlk taş bizim belirleyici noktamız olacak. Evet, bu oyunun kazanılmasında belirleyeceğiniz taktik e, en başta kenarlar ve köşeleri almak olacak. Çünkü neden? Ben buraya siyahımı koydum. Bu sıradaki siyahlarımın çevrilme şansı yok. Arkasında herhangi bir kare olmadığı için beyaz buraya hamle yapıp buradaki taşlarımı benim çeviremez. Aynı zamanda köşeleri de zapt ettiğim zaman ben bunları buraları aldığım zaman oyunda taktiksel olarak üstünlüğü sağlamak yoluna giderim. Evet, taktiklerimizden bir diğeri de rakibimizin yapabileceği hamleleri her zaman için sınırlandırmaya çalışın. Oyun esnasında çok mantıklı görünen bir hamleyi daha sonraya saklamayı düşünebilirsiniz. Çünkü revers oyununda işler bir anda tersine dönebilir. Uzun vadeli ve mantıklı hamleler yapmaya çalışın. Çünkü tamamen beyazların üstünlüğü varmış gibi gözükse de bir hamlede siyahlar üstünlüğünü de sağlayabilir. Aynı zamanda kendi hamlelerinizi sınırlandırılacak hamlelerden kaçınmalısınız. Sadece tek bir köşe ya da bir kenar elde etmektense taşları oyun platformuna mantıklı şekilde yaymak çok daha iyi olacaktır. Kendinizi, oyun alanınızı daralttığınız zaman rakibinize daha çok şans vermiş olursunuz.
Revers oyununda diğer oyunlardan farklı olarak da diğer oyunlarımızda pas deme şansımız yoktu. Oyun hamlemiz kalmadığı zaman oyun bitiyordu ama reverside pas diyebiliyorsunuz. Rakibinize geçiyor. Revers oyunu nasıl bitiyor? Tamamen taşlarımız bittiğinde veya rakibimizde kendimizin tamamen oynayacak yeri kalmadığı zaman, hamlemiz kalmadığı zaman revers oyunu bitmiş oluyor. Reverside kim kazanıyor? Tablanın üstündeki en fazla sayıya sahip olan renk o oyunu kazanmış oluyor.